Merhaba arkadaşlar, biz Dayımgile geldik ve bizim aldığımız hediyeler bunlar. Şimdi e, siz de kömek edin. Biz çantayı okula hazırlayalım sabaha ve başlayalım. Şimdi bu okul kitaplarını çantaya yığıyoruz ve albomları ve bu da test kitap, test yeri.
Merhaba.
Bu da kalemleri.
Ee.
Okul kitapları yine. Ve albom.
Merhaba, ben anladım.
Ve okul defterleri. Ve bunu bir kitap koyalım. Bununla bir kitap koyalım.
Koydu kaka, ses yapma. Hmm, ben içine baktım da bunu.
Ve bu çıkartmalar. Ve emoji bir kalemimiz. Ve plastilin. Qələm yırtan. Kalem qabı
Onu da.
ve defter. Sağ olun arkadaşlar.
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 Anderson yayında.